Evet, selam. Bugün gereğinden fazla övülen, gereğinden fazla iyi olduğu söylenen, yani overrated tanklara bakacağız. 3 tane tankım var. Yarın da underrated'lar, yani aslında keşfedilmeyi bekleyen tanklar da diyebiliriz. Yarın da onlar. Bugün ama overrated'lar var. Şimdi 3 tane maçımız var. 3 tane tankımız var daha doğrusu. İlki T30. Abi bu T30 Tuzla Tersane bölgesinde patlama meydana geldi. Allah'ım ne oluyor? Şunu alalım. Heh. İlkinde T30 var. Abi T30 gereğinden fazla övülüyor. Gereğinden fazla iyi olduğu söyleniyor. Tamam, iyi bir tank ama herkesin işte böyle ahım şahım bir tank değil. Top olarak güzel değil. Ağır tank olarak oynayabilirsiniz ama kulesi tamamen bir T34 kulesi. Yani Tier 8 Premium ağır tank olan T34 kulesinin aynısı. Sadece arkasında ekstra bir panel yok. Yani kulesinin önü, ön zırhı aynı, yan zırhı aynı. Sadece arka zırhı aynı değil. Çünkü T34'te ekstra bir panel var. Yani şunu diyebilirsiniz. Tier 8 T34'ün kulesi daha iyi diyebilirsiniz yani mantıken ama aynılar. Yandan olsun, önden olsun aynılar. Yani bu ne demek? Siz Tier 8 bir kule ile Tier 9 tanktasınız. Yani o kadar kuvvetli bir kuleniz yok aslında. Özellikle Tier 10'da ki Tier 9 oynadığınız için sürekli karşınıza seviye 10'lar çıkıyor. Genellikle seviye 10 çıkıyor. <clears throat> Bu yüzden sizin kuleniz delmekte zorlanmıyorlar. Hatta bazı durumlarda sizi mantletten bile delen tanklar çıkabiliyor. O yüzden kule olarak sizi aslında o kadar da tatmin etmiyor. Çünkü hani tamam seviye 8 çıkarsınız bir yere kadar yine. Çünkü seviye 8'de daha az deliş tanklar var tamam ama <clears throat> yine sizi seviye 8'de bile mesela şu ISU iyice eğim alsa sizi deler yani. AP mermiyle bile deler. Kafasında çok fazla weak spot var. Kafasından delinen çok fazla yer var. Özellikle gövdesinde hiçbir zırhı yok. Zaten bir Amerikan tankı side de yapamıyorsunuz. Tankın aslında zırhı var gibi gözüküyor. Tamam, hadi ağır tank diyelim. Ama şeyi de yok tankın. Topu da çok iyi değil. Yani çok güzel bir topu da yok tankın. Ben bu yüzden T30'un gereğinden fazla övüldüğünü ve overrated olduğunu düşünüyorum. Kötü bir tank değil ama sadece ortalama bir tank. Güzel bir, hani ortalama bir ağır tank gibi oynayabilirsiniz. Ama özellikle mesela buna da buff geldi E4 ile beraber. Ama buff'lı hali bile hala aynı. Ben gereğinden fazla övüldüğünü düşünüyorum açıkçası. Bu arada bu maçı kim oynadı? Osman oynadı. Biliyorsunuz kolum alçada, evet. O yüzden bu bir maçı Osman, bir maçı Arda, bir maçı da Hasan Erbek oynadı. Teşekkür ediyorum onlara. Maçın mesela tankın güzel olan şeyi ne? Hani tamam, tank iğrenç bir tank değil, sadece overrated tank olduğunu düşünüyorum. Yani güzel olan şey topunun alfası güzel. Ama mesela tier 8 düştüğünüz zaman H ile mesela bir tane medium'un 3'te 2'sini götürebiliyorsunuz mesela. Bu çok güzel bir şey.
Hull yapabiliyorsunuz. Tamam, topunu eğdiği zaman kafasının üstündeki weak spotlar biraz azalıyor. Yalan yok. Ama yine de tankın yanağından, özellikle Tier X'te mantletinden çok fazla hasar yediğiniz oluyor. Gövde zırhı zaten hiç yok. Hani zırhı olmayan ya da yalandan zırhı olan bir ağır tank gibi oynayabilirsiniz. H'i deneyecek. Yanlış yerine attım be Osman'ım. Araya atsan daha iyiydi. <clears throat> O yüzden T30'un gereksiz övüldüğünü düşünüyorum ben. Osman bir H'i daha deniyor. Osman manyak. Çılgın Osman. Güzel yanlarından bahsettim. Topunun eğiliyor olması, 640 vuran bir ağır tankmış gibi oynayabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Bir can. Evet, anlıyorum. Şöyle bir şey var. Zırhınız yok. O yüzden gereğinden fazla övüldüğünü düşünüyorum. Bu arada seviyelere takılmayın. Direkt aklıma gelen mesela overrated ve underrated olarak tankları hazırladım. Hani işte seviye öbür video, yarınki videoda işte siyah olacak. Bir tane 9, bir tane işte mesela bu videoda şu an 2 tane 9, bir tane 10 var. Yarınki videoda farklı seviyeler var. Ben direkt aklıma gelenleri yaptığım 3 tane tank olarak koydum. Bu arada underrated bence çok fazla tank var ama overrated olarak çok fazla tank olduğunu görmedim. Biraz baktım. Bu T30'u da böyle birazcık ortalama şeyle koydum ama yine de gereğinden fazla övüldüğünü düşünüyorum. Sıradaki overrated, gereğinden fazla övülen tank ise Tier 9 AMX 30 birer prototip. Neden? Abi bu arada bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlamayın ama ağlamayın abi. Bu tank kötü. Gerçekten eğlenceli bir tank. Bir yere kadar size tabii ki iş yaptıracak ama bu tankın gereğinden fazla övüldüğünü düşünüyorum. Neden? Tankın tek olan şeyi hareketliliği. Bu kadar. Kafa zırhı diyorsunuz. Hayır, yok. Kafa zırhı yok. Topu diyorsunuz. Hayır, topu da yok. Topu çok isabetsiz ve tier 8 top var. Delişi kötü. Tankın ben oynadığım kadarıyla, hissettiklerim kadarıyla ki hislerim kuvvetli olduğunu düşünüyorum bu oyunda ki siz de birkaç defa denk geldiniz. Bunun üzerine daha fazla durmayacağım. Tankın topu güzel değil. Bir medium olarak topunun güzel olmasını beklersiniz. Hareketliliğinin güzel olmasını beklersiniz. Tam hareketliliği güzel. Gerçekten güzel bir hareketliliği var. Ona yalan yok. Ama topu çok kötü. Bari topu kötüyken bir de zırhı olsun dersiniz. Tankın zırhı da yok. Zırhı varmış gibi gözüküyor ama özellikle heat mermileri ve aynı zamanda şunu unutmayın. Tier 9'sunuz. Yani sürekli sizin sürekli karşınıza seviye 10 tanklar gelecek. Ve bunların zaten delişleri yüksek. Mantleti vurmadığınız sürece mesela şöyle bakalım. Tank yanaklarından yiyor zaten. Seviye 10'ların bütün mermilerini yiyor. Ona geçtim. Kafasının üstünden bile sağında böyle iğrenç atı. Mesela dün, bugün pazartesi, dün şey attım. Chieftain incelemesi attım. Chieftain gibi Arda ne yapıyorsun? Chieftain incelemesi gibi düşünebilirsiniz. Tankın zırhı var gibi gözüküyor ama özellikle normal mermileri de yiyor. Heat mermileri özellikle yiyor. Ve özellikle de en önemli nokta seviye 10 çıktığınız için çok fazla zırhını kullanamıyorsunuz. Tankın topu da güzel değil. Tek güzel olan şey hareketliliği. Yani sadece hareketlilik için de mesela bu tankı bu kadar övmenin, bu kadar el üstünde tutmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Gereğinden fazla övüldüğünü düşünüyorum. Bu tankın Tier 9'daki en iyi medium tank olmuş oluyor olması ki öyle. Tier 9'daki en iyi premium medium tank.
Bu şey demek değil. Tankın iyi olduğu anlamına gelmiyor bu arada. Çünkü Tier 9'da bir TL5A var. Bir bu var. Başka bir şey var mı? Mesela şu an aklıma gelmedi. Belki yeni tanklardan bir şey vardır ama şu an aklıma gelmedi. Yani TL5A da kötü. Bu da kötü. Bu TL5A'dan iyi. Kötünün iyisi yani. Öyle düşünebilirsiniz ama kesinlikle işte gold verilecek. Yani gold verilecek değil abi, yok. Ben mesela daha önce markete geldi. Kanaldan araştırıp bakabilirsiniz. Kanalın aratma kısmından 31 Protot yazabilirsiniz. Aratabilirsiniz. Markete geldiğinde söylemiştim. Bu tankın gold vereceğini düşünmüyorum ki hiçbir tier 9 tankı, neredeyse hiçbir tier 9 tanka gold vereceğini düşünmüyorum bu arada. Ama bu kesinlikle gold verilmez. İyi bir tank olduğunu inanmıyorum. İyi özelliklerinden bahsedecek olursak sadece hareketliliği. Başka hiçbir özelliği yok tankın. Sadece hareketliliği güzel. Çok fazla yanıyorsunuz. Tamam, bu Fransız olduğu için normal. Tamam, buna bir şey demem. Ama tankın özellikle zırhını çok fazla savunan kişi var. Hayır abi, ben hiç zorlanmıyorum. Hatta bir tane Arda Arda 5 videosunda ben tier 8'dim ya da yok. Ben Arda Arda 5'te tier 8 oynamıyorum. Sallama DAGLIFE. Arda ne yapıyorsun? Seviye 10 oynuyordum ve bir medium tanktım hatırlıyorum. Arda Arda 5 oynarken bir tane 30 Pro bana Hollanda'ydı. Arka arkaya 3 kere falan delmiştim. Hatta bana dalga geçmiştim. İşte zırh, işte zırh diye. Belki hatırlayanlar vardır. Yine AFK. Bakalım Arda ne yapacak? AFK'yı kesecek mi? Tabii ki kesecek. Evet. Gerçek bir oyuncu. Ne yapıyorsun Arda? Kendi manyak bir çocuk ya. Bu kadar. Ben bu tankın gereksiz övüldüğünü düşünüyorum. Biraz da maça bakalım. Çünkü bu maç güzel bir maç. Hatıra olarak güzel bir maç. İlk başta ortaya geldi. Tamam, ortaya gelirsiniz ama kafanıza güvenmezsiniz. O yüzden Arda scope'tan çık lütfen. Ne yapıyorsun? Kendi bu nasıl bir çocuk? Bu nasıl bir oyuncu ya? Ne diyeceğimi unuttum. Ha, ortaya gitti maç başı. Tamam, ortaya gidilir. Hareketliliğimiz güzel. Spotumuzu yaparız. Hızlı gir çıklarda tamam. Şey yapabiliyorsunuz. Hasarınızı pardon, kafanızı zırhını kullanabiliyorsunuz. Yine şanssız atışlar yiyebilirsiniz ki şanslı olan değil, tankın kulesi iyi olmadığından dolayı zaten bunlar. Rakip denk getirirse sizi bir anda yamultabilir. Mesela bir T30 kafayı çıkardınız. Mesela bir önceki maçta T30 vardı. T30'un topu da kötü ama denk gelir mi gelir. Bir saplar beynine 700. Böyle anne anne diye gezersin etrafta. O yüzden sadece hareketliliği güzel. Onu kullanabilirsiniz. Burada şimdi güzel AFK'sını da kesti. Oh, bugün ekmek var Arda'ya. Şimdi burada hula geçti. Mesela böyle bir duruşa gelmez bu tank. Böyle bir duruşa gelmez. Grill'in sıktığını bildiği için bunu yaptığını tahmin ediyorum. Ama mesela şu an mermisi olsa ve aim alsa böyle bir duruşa asla gelmez. Burada grill güzel farmladı. Yetişecek mi? Yetişmedi. Bakalım sonrasında ne yapacak? Canı 1000, iki tane grill atışında ölür ki şu an bir riskli bir hareket yapıyor. Soldaki grill'den de yiyebilirdi. Öndekinden de yiyebilirdi. Yemedi. Güzel, şanslı. Burada gidip hasar kasmaya devam edecekti. Aslında takımda çok uzakta. Bizim takım daha doğrusu çok uzakta. Bizim şu rakipteki grill blind yemiş. Güzel. Buradaki 1300 hasarlı grill de Arda'ya kalacak gibi. Ben de basardım. Evet.
Ama bir daha yememesi lazım. Palet at. Palet at. Palet at. Adamsın. At artık paleti. Adam değilsin Arda. Üzgünüm. Güzel 4800 hasarı geldi. Bir atış daha yapacak. İkinci atış gelir mi bilmiyorum. Bir atış daha yaptı. Eci koruması da yokmuş ama pek bir işe yaramadı. Atış daha gelir mi? Gelir mi? Delemedi. Kim o? IS'di. Ne eşek adamsın. Güzel. 5200 hasarla güzel bir maç çıkardı. Yani 30 30'un işte bu tank arada böyle size maçlar çıkarttığı için, arada kafanızdan sektirdiğiniz için size böyle of çok güzel en iyi tier 8 premium, en iyi tier 9 premium tank öyle mi? Öyle evet. Ama diğer tanklar da çok kötü olduğu için öyle. Arada size böyle şeyler yapıyor ama bu tankın iyi olduğu anlamına gelmez. Sırada son overrated tankımız var. Ve yine bir linç geliyor bana. Evet, o da T22. Abi bir kere ben T22'yi artık çözdüm. Çünkü 1500 maçım mı ne var T22 ile ki benim T22 alma hikayem de çok tuhaf. Ben 2 sene önce mi ne aldım galiba. Küre etkinliği gelmişti. 3 sene de olabilir. Şu an düşünüyorum. 3 ya da 2. Küre gelmişti. Küre o kadar kastım kastım 400 bine işte böyle 4 günde falan aldım. Hayvan gibi kastım. Sonra küreyi açtım. Smasher çıktı. Tabii o zaman şu an Smasher'da olan maç sayım S22'den daha fazla bu arada. Smasher çıktı. Sinirlendim dedim. O zaman hiç TRX tankım yoktu benim 3 sene önce. Dedim o kadar oynadık kastık falan bu mu çıkacak? Sattım Smasher'ı, sinirlendim. Hesapta da 500 gold'um vardı. DAGLIFE'ın fakir olduğu zamanlar. Sonrasında Smasher'ı satınca 2500 gold verdi. 3000 gold oldu. 3000 gold'a gittim 1500'lük kutu açtım. Kar küresi kutusundan. İçinden bir tane küre düştü. Ondan da T22 çıktı. Şanslıydım. Çok büyük bir kumardı. Zaten o zamandan beri kumar yapmıyorum. Yani genellikle yapmıyorum. Oyunda tabii oyunda. Çok büyük ümitlerle almıştım ki ilk geldiğinde güzeldi. İlk başta güzel bir tanktı. Sonradan saçmaladı. Aslında tanka hiçbir şey olmadı ama. Millet tankı çözdü. Birçok kişi gizli nerf geldiğini düşünüyor. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Tankı çözdüler abi. Tankı gereksiz... Bir dakika, ekranım karardı. Tankı gereksiz yükseltiyorsunuz. Gerek yok. Niye? Çünkü tankın topu kötü. Bir kere kötü bir topu var. Tankın hareketliliği kötü. Kötü bir hareketliliği var. Aynı zamanda inanılmaz modül hasarı yiyorsunuz. Yani ben şunu Nikon'un Discord serverında sadece işte daha YouTube'u açmadan işte Octopus'ta daha sadece turnuva ekibi olduğu zamanlar içinde işte bizim arkadaşlarımızı değil de sadece turnuva oyuncularını aldığımız zamanlardan ben bir T22 oynamıştım ve çok sinirliydim T22'ye. Bizimkilerle konuşuyordum işte Discord'da Emre'lerle, Osman'la falan konuşuyordum. Dedim bu tank güzel değil, bu tank güzel değil falan diyordum. En son üşenmedim. Bir gün 60 maç attım arka arkaya. 60 maç attım ve 60 maçta çok iyi hatırlıyorum 13 ammo yemiştim. Arka arkaya. Ve alet çantam falan var bu arada. Hani hiç yorumlara yazmayın. Alet çantam var. 13 ammo yemiştim 60 maçta. Ama direkt patladı bu arada. Hani full can değil belki ama sonuçta ammo hasarından bahsetmiyorum. Yani 300 de olsam ammo yedim. 1000, işte 1900 de olsam ammo yedim.
Çok fazla modül hasarı. Önden yediğiniz atışlar, ön altta yediğiniz hepsi sürücü. Sürücünüz gidiyor sürekli. Yandan yiyorsunuz ammo. Yan arkadan yiyorsunuz ammo. Kafasının yanından yiyorsunuz ammo. Kafasının arkasından yiyorsunuz yine ammo. Her türlü ammo abi. Bu tankın bu kadar sinek git. Bu tankın bu kadar overrated olmasının sebebi, gereğinden fazla övülmüş olmasının sebebi yani tank ilk geldiğinde çok sükse yarattı. Çünkü çok saçma bir zırhı vardı ki evet ben de kabul ediyorum, ilk başta çok güzel geliyordu. Çünkü millet nasıl deleceğini bilmiyordu. Yine modül hasar yiyordunuz ama hasar mesela bakın bu atışı siz bir mediumsunuz, bu atışı kaçırmamanız lazım. Ya da 150 metre falan, yani 160 metreymiş. Yani demek istediğim şey bu, tankın topu da kötü. İlk başta millet tankı bilmiyordu. Delemiyorlardı. O yüzden size eğlenceli geliyordu. Ama sonra tankı çözdüler. Ben gizli nerf geldiğini hala düşünmüyorum bu arada. Tankı çözdüler. Artık ters side yapsanız bile millet sıkmıyor. Mesela delemiyorlar tamam. Ama sıkmıyorlar. Ya da girip düzgün yerinize sıkıyorlar mesela. T22 incelemesini izlerseniz anlarsınız bu ne demek istediğimi. O da kanalda. Ve hala şu an T22 çok savunuluyor. Bence T22'nin savunulacak en güzel yanlarından biri kafa zırhı olabilir. Böyle hull'a geçtiğiniz zaman ki hull'a geçtiğiniz yine hull videosunu izleyebilirsiniz kanaldan. Kendi reklamımı ne kadar çok yaptım ya. Bu atışta girmiyor mesela. Siz metsiniz yani. Bunları vurmanız lazım. Ne mesela? Ne diyordum bak unuttum. Hull videosunda dedim ya illa topunuzun inmesine gerek yok. Önünüze bir engel alsanız da zaten şey oluyor. Hull'la geçmiş oluyorsunuz. Güzel bir kafa zırhı var. Mesela onu seviyorum. Arada hala evet, oyunu bilmeyenler denk geldiği zaman ya da siz oyunu bilen birisi olsa bile siz tankınızı kullanmayı bildiğiniz zaman ki incelemede bahsetmiştim bundan, yine bir şeyler sektirebiliyorsunuz ama eskisi kadar değil. Çünkü millet tankı çözdü artık ve inanılmaz modül hasarını artık herhalde 92. kez falan söylüyorum ama çok yoruyor. Yani sırf bu yüzden ortalama hasarı düşüyor insanların. Benim mesela ortalama hasarım sırf bu yüzden düşüyor T22'de. Ki ilk başta 3 sene önce çok da iyi bir oyuncu değildim. Yalan yok. O yüzden hasarım zaten düşük ama mesela şu an oynarken de 3600'de mesela 3800'de falan 140 oynarken T22 3400'de anca oynuyorum. Güzel bir orada. Hasan güzel bir taktik yaptı. HE palet kırdı. Benim HE videosunu izleyebilirsiniz. Evet bu arada benim HE videosunu izleyebilirsiniz. Palet kırma taktiği HE ile. Aa çok şanssız yedi. Aa hiç beklemiyordum. Neyse T22'de bugün söyledikten sonra güzelce beni linçleyebilirsiniz. Yorumlarda siz de konuşun. Tartışalım. Ben seviyorum tartışmayı ki o yüzden zaten YouTube kanalı açtım. Tartışmak için, bir şeyler konuşmak için açtım. Siz de bir şeyler yazabilirsiniz. Ki yazın, konuşalım. Evet, overrated tanklar bu kadardı. Yarın underrated yani keşfedilmeyi bekleyen, kuytu köşede bekleyen tanklarla görüşürüz. Discord'a katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.